Selamlar benim sevgili öğrencilerim. Gürkan Hoca karşınızda ve şimdiki konumuz neymiş? Kapasitans ve dielektrikler. Şimdi kapasitans, kapasitör bir sürü ismi var bunun. Türkçedeki ismi ne biliyor musunuz? Sığa. Yani neyi sığdıracağız? Bir şeyleri sığdırmaya çalışacağız. Yükü. Yükü tutan şeylere kapasitans diyoruz. Bakın nasıl bir kapasitör oluşturuyoruz? Elimizde bu şekilde aralarında D kadar mesafe olan iki tane plaka olduğunu düşünün. Bu plakalardan bir tanesi hop böyle artı yüklenmiş. Nasıl olmuş bu? Belki de bir bataryanın artı kutbuna bağlanmıştır. Bir de böyle tamamen eksi yüklenmiş bir tane daha plakamız var. Bu da bataryanın eksi kutbuna bağlanmış. Bakın bizim bataryamız, pilimiz burada artı V kadarlık bir voltaj sağlıyor buraya. Bu plakaların yüzey alanlarına A diyelim gelin. Yani bu bir aslında şöyle içeriye doğru giden bir plaka değil mi? Bu plakanın bir yüzey alanı var. Burada da aynı plaka böyle içeriye doğru gidiyor. Bunun da bir yüzey alanı var. Bunlara A diyelim, surface area'ya. Ne olacak bu durumda? Artı yüklü olan plakadan eksi yüklü olan plakaya doğru elektrik alan çizgileri meydana gelecek tabii ki. Ve bu sayede de bu arada bunun içerisinde hiçbir şey yok şu anda. Boşluk. Boşluğun geçirgenlik katsayısına biz E0 demiştik hatırlarsanız. Yani şu anda içinde hiçbir şey yok. Boşluk var. Bu durumda elimizde çok özel bir cihaz meydana geldi. Bu cihaz belirli bir yükü içinde tutabilen, içinde saklayabilen bir cihaz. Buna biz ne diyoruz? Kapasitör diyoruz. Ve bu kapasitörün de bu saklama kapasitesine, kapasitansına yani biz C ile ifade edeceğiz ve buna kapasitans diyeceğiz. Nasıl hesaplıyormuşuz? İçerideki bu boşluğun geçirgenlik katsayısı E0 neydi? 8,85 çarpı 10 üzeri eksi 12 ya da bazen 9 çarpı 10 üzeri eksi 12 alıyoruz. Çarpı buradaki plakalarımızın yüzey alanı bölü aralarındaki mesafe. Bakın C eşittir E0A bölü D. Yani bu ne anlama geliyor? İçerisindeki bu E0'ı bir şekilde artırabilirsem ben, yani geçirgenlik katsayısını, permittivity'yi biraz artırabilirsem kapasitans artıyor. İkincisi, bu plakaların yüzey alanını artırabilirsem, daha geniş plakalar kullanırsam kapasitans yine artıyor. Ancak aralarındaki mesafeyi artırırsam, yani bunları birazcık daha birbirlerinden uzaklaştırırsam birazcık kapasitesi düşüyor. Kapasitansı düşüyor. Peki bu kapasitans ne kadarlık bir yük store ediyor? Ne kadarlık bir yük saklıyor? Bildiğimiz, ilkokul çocuğunun bile bildiği Q eşittir C çarpı V denklemiyle buluyoruz. Yani kapasitans değeriyle iki plaka arasındaki potansiyel farkını çarptığımızda ne kadar yük saklıyoruz bulabiliyoruz. Peki içerideki bu E0 yerine, yani boşluk, vakum yerine içeriye bir dielektrik koyarsak, yani içeriye yalıtkan bir malzeme sokarsak ne yaptık? Bakın içeriye artık böyle bir malzeme daha yerleştirdik. Bu durumda içerideki boşluğun artık E0 gibi bir permittivity'si kalmadı. Bu ne oldu? K katına çıktı. Yani Elimizdeki dielektriğin bir sabiti var. Buna biz K diyelim ya da kappa diyelim. Bu kappa kadarlık ne yapmış oldum? E0'ı artırmış oldum. Demek ki bu ikisini çarptığımda aslında bu içerideki insulator'ın dielektrik constant'ını, yani kapasitansın ne kadar arttığını gösteren değeri elde ediyorum. O halde yapmamız gereken şey çok basit, gördünüz mü? Eğer ki içeride hiçbir şey yoksa burada kappa yazmayacak, E0A bölü D olacak. Gelin buna C0 diyelim. İçeriye bir insulator yerleştirirsem, katsayısı da kappa olan bir insulator, önünü sadece bir K ile çarpıyorum. Demek ki C eşittir K çarpı C0 gibi bir denklem yazabiliyorum. K katına çıkarmış oluyorum kapasitansımı. Çok basit. Şimdi biz bu derste ne yapacağız? Kapasitansları çeşitli şekillerde bağlayacağız. Bunlardan birincisi paralel bağlantı. Ne yapıyorum? C1, C2, C3 gibi kapasitans değerlerine sahip olan mesela 3 tane kapasitörü böyle paralel bağladığımızı düşünelim. Hemen ne diyor buradaki arkadaş bizim için? Diyor ki bunlar üzerindeki charge'ları düşün ve de her bir kapasitörün üzerindeki voltajı düşün. Yani potansiyeli düşün. Düşünelim. Bu iki nokta arasındaki potansiyel V olduğuna göre, burada da böyle iletken bir tel olduğuna göre bütün kapasitörlerin sol tarafında V'nin artı kutbu, bu tarafta da eksi olduğuna göre ve hepsi de aynı noktaya bağlı olduğuna göre demek ki bütün kapasitörler üzerindeki voltaj birbirinin aynısı olacak. Yani V1 eşittir V2 eşittir V3 yazabilirim. Bütün bunların hepsi de bizim bataryamız üzerindeki voltajla aynı. V ile eşit. Peki yükü nasıl düşüneceğim? Yükü sanki bu ana koldan gelen böyle akım gibi düşünün. Yani akımla yük aslında birbirine benzer şeyler. Ancak şuradaki noktada buradaki yük ayrılacak. Görüyor musunuz? 3'e ayrıldı. O halde bizim buradaki devremiz üzerinde Q kadarlık bir yük geliyorsa, yani ben bunu eşdeğer bir devre olarak burada Q gibi gösterecek olursam, bu Q'nun bir kısmı yukarıya gidiyor Q1, bir kısmı buraya gidiyor Q2, bir kısmı da böyle Q3, C3'ün üzerine gidiyor. O halde Q1 artı Q2 artı Q3 demeliyim ki devre üzerindeki toplam yükü bulabilmek için. İşte bu iki denklemi kullanarak equivalent olan, yani eşdeğer olan kapasitansı bulabiliyoruz. Nasıl buluyormuşuz? Paralel bağlantılarda bu şekilde olan paralel bağlı olan kapasitörlerin C'lerini toplayarak eşdeğer bir kapasitör gibi düşünebiliyorum. Çünkü neden böyle oldu? Her bir yük için, her bir Q için ne yazacağım ben? Aslında Q1 için basitçe C1 çarpı V yazabilirim. Nasıl olsa hepsinin üzerindeki voltaj aynı. Aynı şekilde Q2 için de C2 çarpı V yazabilirim. Q3 için de C3 çarpı V yazabilirim. Şimdi sol tarafta bütün bu yükleri topladığımda eşdeğer yükü veriyor bana. Yani Q1 artı Q2 artı Q3 Q eşittir oluyor. Sağ tarafta da bunları toplamam gerekiyor. Burada da V'ler ortak olduğuna göre V parantezini alırsam C1 artı C2 artı C3 olur. Buradaki eşdeğer yük için de ben Q eşittir C equivalent çarpı V yazabilirim. Bu durumda denklemin iki tarafındaki V'ler birbirini sadeleştirecek. C equivalent eşittir C1 artı C2 artı C3 olacak. İşin özeti, elimizde paralel bağlantı olan, paralel bağlantıya sahip olan kapasitörler varsa patır kütür topluyoruz bunları. Peki seri bağlı oldukları zaman ne yapacağız? Yine aynı şekilde yükleri ve üzerindeki voltajları düşünelim. Bu sefer devre üzerinden geçen yük hepsi üzerinde aynı olacak değil mi? Çünkü bir tane kol var. Buradan böyle geçiyor. Aynı şekilde eşdeğer devre üzerinden geçen de yük aynı. O halde Q eşittir Q1 eşittir Q2 eşittir Q3 yazabilirim. Batarya üzerindeki voltaj ise bunlar üzerinde paylaştırılacak. O halde ben burada ve C1'in üzerindeki voltajın V1 olduğunu söylesem, bunun üzerindeki voltajın V2, bunun üzerindeki voltajın da V3 olduğunu söylesem ne yazmam gerekiyor? V eşittir V1 artı V2 artı V3 yazmam gerekiyor. İşte bu şekilde iki denklemi kullanarak da bu denklemi elde ediyoruz. Nasıl elde ediyoruz? Buradaki V için gelin isterseniz ne yazalım? Q bölü C equivalent yazalım. Nasıl olsa Q eşittir CV olduğu için. V1 yerine ne yazalım? Q1 bölü V1 yazalım. Daha doğrusu Q1 bölü C1 yazalım. Ancak Q1 ile Q aynı. Çünkü üzerindeki bütün yükler aynı. O halde burası yine Q olacak. Artı devam edelim. Q bölü C2 artı Q bölü C3 olacak. Bütün Q'lar da birbirini götürecek. O halde 1 bölü C equivalent, yani eşdeğer kapasitans değerimizi bulmak için 1 bölü C eşittir 1 bölü C1, 1 bölü C2, 1 bölü C3 diye gidiyoruz. Yani seri bağlantı olan kapasitörlerde de demek ki 1 bölü 1 bölü 1 bölü şeklinde toplamamız gerekiyor. Hatırlamam gereken iki tane nokta bu. Serilerde bu şekilde yapıyorum. Üzerindeki yüklerin hepsi aynı ancak voltajlar toplanıyor. Paralel olduğu zaman da C'leri direkt olarak topluyorum. Yükler toplanacak çünkü buradaki koldan ayrıldıkları için, ancak üzerindeki voltajlar hepsi birbiriyle paralel olduğundan aynı olacak. Bir kapasitör üzerinde depolanan enerjiyi nasıl bulacağız? Bunun için istersek 3 tane formül kullanabiliyoruz. Hangisi işimize yararsa. Eğer ki elimizde Q ve C varsa 1 bölü 2 Q'nun karesi bölü C yapıyoruz. C ve V varsa 1 bölü 2 CV kare yapıyoruz. Q ve V varsa 1 bölü 2 QV yapıyoruz. Çünkü eninde sonunda biz her zaman Q eşittir C çarpı V yazabiliriz. Ya da C eşittir Q bölü V yazabiliriz. Ya da V eşittir Q bölü C yazabiliriz. Yani istediğimiz şekilde bu denklemlerde örneğin mesela burada Q gördüğüm üzere CV yazarsam C'ler birbirini götürecek, ne olacak? 1 bölü 2 CV kare kalacak. Hangi denklem benim işime yarıyorsa onu bir tanesini ezberleseniz yeter. 1 bölü 2 QV yeterli. Mesela buradaki Q gördüğünüz yere CV yazarsanız 2 tane C, 2 tane V olacak. CV'nin karesi olacak. Bu denklemi verecek. Ya da bu denklemde Q gördüğünüz yere V, V gördüğünüz yere Q bölü C yazabilirsiniz filan filan. Her türlü birbirini verecek. O halde bir kapasitör üzerindeki enerji de bu şekilde bulunuyor.